Arkadaşlar selam. Bugün size A101'den aldığım Mara'nın kolay ve doğal manikür pedikür peelingini göstereceğim. Kutusu bu şekilde. Ben küçük bir alanda yaptım peçetenin üzerine serip. İçinde yağ ve tuz gibi bir karışım var. Onu tırnağımızın kenarındaki ölü derilere sürüyoruz. Hatta sertçe masaj yapıyoruz. Yanındaki ölü derileri döküyormuş. Vaadi bu şekilde. Ben yaptım gördüğünüz gibi. Ben bunu uzun zamandır her yerde arıyordum. İnternette çok pahalıydı. En az 80 lira vesaireydi. Gratis Watsons'ta falan bulamadım yani. En son geçenlerde A101'e 28 liraya gelmişti. O yüzden aldım. Gerçekten işe yarayacak mı diye denedim. Hiçbir şekilde manikür yapmadım. Elimin direkt kendisine uyguladım ve sonucu bu şekilde. Ben çok beğendim. Gerçekten yanındaki ölü derileri döküyor, temizliyor, bakım yapıyor. Kesinlikle kullanın. İşiniz bittikten sonra yıkamanıza gerek yok. Direkt peçeteyle silebilirsiniz. Ben çok beğendim. Tavsiye ederim.